Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabah da benimle birlikte olduğunuz için. Ee, herhalde gecikmedik değil mi? Tamam yok tam zamanında başlamışız. Sağ olun, var olun. Günaydın. Ee, herkese günaydın diyelim, Rojbaş diyelim, Paralus diyelim, Good Morning diyelim. Herkese günaydın işte. Her yerden, dünyanın her yerinden. Sağ olun, var olun. Bonjour. Önce çok teşekkür ediyorum dün akşamki bu medyaskop açık oturumundan sonra çok fazla mesaj gelmiş sağ olun var olun çok teşekkür ediyorum İzlemişsiniz demek ki umarım beğenmişsinizdir izlediğinizi de artık özgür medyadan söz etmek bile son derece zor olduğu için yapılan böyle işler bence de son derece kıymetli çok teşekkür ediyorum sağ olun yapılan böyle işler son derece kıymetli çok azaldı çünkü artık bir şey yapmak bir şey konuşmak çok zor hani ana akım medyada sağ olun ana akım medyada böyle şeylerin konuşulmasına bile izin verilmiyor hiçbir şekilde yer verilmiyor zaten biliyorsunuz ama e, hani böyle bir ortamda oturup konuşabilmek anlatabilmek önemli gelin hemen başında hatırlatayım şu e, tam şuradaki kişi figürü var ya ona bir dokunun lütfen diğer dostları da çağırın siz iyi ki varsınız asıl sizler varsınız yani bu öyle sıradan bir Goygoy goy değil biliyorsunuz. Sen bu program içinde öyle bir şey olmuyor. Canlarım benim, beni sizler var ettiniz öyle bir şey yok. Tam tersine biz bir araya geldiğimiz zaman bir işe yarıyoruz zaten. O yüzden siz de iyi ki varsınız. Sağ olun. İyi ki oradasınız. Ee, ve bu işin devam edebilmesine yardımcı oluyorsunuz. Sizle, sizlerle birlikteyken bir anlamı var. Her yayının kapanışında neden söylüyoruz? Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Gerçek çünkü bu bir slogan değil ki sadece bir slogan olsa tamam CNN nasıl iyi yoğurt yapılıyordu dün onu anlatıyordu en güzel yapmış ya en azından en azından bir işe yarasın en iyi programını doğramış bir kanaldan bahsediyorsunuz. Aa, Fener maçı vardı Doğru dün Ferah tebrik edelim bu arada 1-0 kazanmış. Ee, dün maçla çakışmasına rağmen gerçekten izlenme oranı epeyce iyi olmuş. Onun için bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim bugüne. Bugün ne yapacağız? Bugün yayının başlığında gördünüz, e, vekile dokunmaktan söz edeceğiz bugün. Siyasetçiler, bence siyasetçiler böyle yerlerde sık olmasın herhalde. Çünkü siyasetçiler çok konuşulmaya baş konuşturulmaya e, başlandığı zaman salça da yapmaya başlıyorlar. Yani e, söylenen şey niteliğini, değerini epeyce yitiriyor. O yüzden ara ara siyasetçi olmasına tamam, ben de taraftarım ama sürekli olarak değil. Ee, o nedenle yani bence biraz daha tartışmanın seviyesi yakalandığı zaman ne anlaşıldı, ne anlatılacağı, ne anlatılmaya çalışıldığı bilindiği zaman aslında yürümek kolay. Neyse hadi dönelim şimdi. Ee, yeteceğiz, yeteceğiz olur mu öyle şey? Oturun, olur mu hiç? Çünkü <laughs> bugün vekile dokunmaktan söz edeceğiz ama vekile dokunmanın yönteminden söz edeceğiz ve soru soracağız sıkça. Herkes böyle. Atıp tutmaya başladığı zaman işte dokunulmazlık kaldırılsın, vekiller de bizimle birlikte aynı şartlara sahip olsun. Bir kere şunu unutuyor insanlar. Bugün milletvekili dediğiniz insan, yani bazılarının eleştirmeye başladığı insan, aslında seçimden bir hafta önce kahvede muhtemelen yan masada oturan adam ya da e, mahallenin kebapçısında yanınızdaki masadaki insan, günaydın deyip selam verdiğiniz bir adam... Yani Mars'tan, Venüs'ten falan getirilmiş insanlardan bahsetmiyoruz. Bizde vekile dokunmaktan kastedilen şey aslında insanların vekil seçildikten sonra o insanların ulaşılmazlığına olan inancı. Çünkü bu inançla birlikte <laughs> insanlar bir koruma halkası oluşturuyorlar milletvekillerinin etrafında. Aslında gerek yok. Sonuçta oraya seçilmiş parlamentonun içindeki 550 insandan bir tanesi olabilir. Ama insanlık olarak siyaseten kendisine oy verenlerden bir farkı olma şansı yok. Aynı insan. Ama bu dokunulmazlık sırrı öyle bir şey ki sadece kanunlar karşısında bir dokunulmazlıktan bahsetmiyoruz aslında biz. Vekalet statüsünün, milletvekilliği statüsünün başka bir yere konumlandırılmasından söz ediyoruz. Nereye kadar? Ee, ne zaman ki çatışmaya başlıyoruz oraya kadar. Şimdi yayınlarda Tabii tabii dokunulmazlık sanki HDP'ye mahsus gibi. Bugünlerde en çok konuşulan ama... Ama bugünlerde değil sadece. Sadece bugünlerde değil. 2 Mart dün akşam yayında anlatmaya çalıştım biraz ama hani böyle dar bir zamanda birkaç kişi olunca yani ben de katılıyorum bu sözünüze doğru. Ee, sadece bizim insanımıza has değil ayrıca Orta Doğu coğrafyasına has bir şeydir. Güçlü insan bulmak. Güçlü insan aramak, onun arkasına takılmak ve o, üç, o güçlü insanla birlikte kendini hayatını devam ediyor zannetmek. Çünkü bu korku o kadar mutlaklaştırılıyor ki. Yani işte söylediğim yere oraya geleceğiz zaten. Bu korku o kadar mutlak hale getiriliyor ki bir süre sonra insanlar liderlerinin, önderlerinin, ağalarının, paşalarının neyse işte o insanların olmaması halinde yaşamlarının çok rahat devam edebileceğine olan inançlarını kaybediyorlar. Alakası yok ki. Alakası yok. O nedenle bütün milletvekillerinin dokunulması, yani milletvekillerine dokunulabilmesi gerekiyor. O dokunulmazlıkların kalkması gerekiyor. Çağdaş demokrasilerde, özellikle Avrupa'da Kuzey Avrupa demokrasi, demokrasilerinde kullanılan, hem dokunulmazlığın kürsüyle sınırlandırılması. Hep ne konuşuyoruz biz? Parlamento'nun içinde o 550 kişi bize ait ne varsa, Anayasa Mahkemesinin kararında da söylediği gibi bize ait ne varsa her şeyi açık açık hatta ürkütecek nitelikte hatta rahatsız edecek nitelikte söyleyebilmeli, anlatabilmeli. Ama bu onunla sınırlı kalmalı. Çünkü dışarıda bir sürü iş çevirmiş. Ya hepimiz tapelerini dinledik. 24 saat boyunca defalarca dinledik. Onların yayınlarının yasaklanmış olması, yasaklanmış olması yalan oldukları anlamına geliyor mu sizce? Bence gelmiyor. Çoğunuz için de böyle bir şey e, olduğunu düşünmüyorum. O nedenle en azından yasalar karşısında milletvekilliğinin başlangıcında olduğu gibi, milletvekilliğinin başlangıcında olduğu gibi bizimle aynı statüde olduklarını kabul etmek gerekiyor. Çok basit bir sistem bu. Çok basit. Sanırım anlatabildim derdimi. Kürsüde söyledikleri her şey, her şey son derece rahat, desteklenebilir nitelikte olmalı. Sonuçta çünkü onları oraya oy vererek yollayan insanlar var. Onların adına görüş bildiriyorlar. Ama o kadar. Dışarıda kanun önünde, kanun önünde hep beraber aynı şeyi konuşmuş olmamız gerekiyor. Sevgili Okan kardeşim, hakikaten bak gerçekten e, bence bugünün hiti sen olacaksın. Hatta oldum bile. Boş yere direnmeyelim biz sana için. Sadece HDP kalksın demiyor. HDP dokunulmazlıklarımız kalksın demiyor. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde 2002'deki ilk e, 3 Kasım seçimlerinin ardından kurulan hatırlayacaksınız. iki me partili mecliste e, böyle bir teklif olmuştu. Fakat şunu unutmayın lütfen. Şunu unutmayın lütfen. Bu her zaman siyasetçilerin aslında bir şekilde işlerine de yarıyor. Demin yaz, e, yayının altında hemen bir kayıt geçti. Bir mesaj geçti. E, emniyet şeridinden gidiyor diye. Bakın emniyet şeridinden gidiyor ama bu işin çok basit bölümü. Çok basit bölümü. Yani bu hakkı kazanabilmek için insanlar milletvekili olmazlar. Bundan emin olun. Bu değildir sadece. Ama yasalar önünde başka bir statü sahibi olmaktır. Burada insanları asıl coşkuya getiren, galeyana getirip dolduran hikaye. İşte bizim bunu engellememiz lazım. Yani milletvekilliğinin bir meslek olmaktan çıkması lazım. Benim 27 yıllık gazetecilik hayatımda, bunun işte son 15 senesi neredeyse parlamentoda 15-16 senesi parlamentoda geçti orada gördüğüm bu işi meslek edinmiş meslek edinmiş her dönem seçilen her dönem seçilmezse hayatı kayacak insanlar var Milletvekilliğini meslek edinmiş neden? E işte hep konuşulan şey maaşı iyi emeklilik statüsü 17 numara 17 numara yani ee, muhteşem bir emekli maaşı var ya adam meslek olarak bakıyor. Halbuki, halbuki kendisine oy verdiği için insanlar oraya gelen kişinin anlatabilecek bir derdi olması lazım. Sadece kürsüden konuşmak anlamında söylemiyorum bunu. Yani vereceği kanun teklifleriyle, mecliste yapacağı çalışmalarla ya da toplumda kendisini seçen insanların, oy veren insanların dertlerini gidip bizatihi yerinde dinlemekle ilgili yapılması gereken şeyler var. E milletvekilliği bu statüden çıkartılıp o tarafa kaydırıldığı zaman bambaşka bir hale geliyor. Ama unutulan hikaye şu, biz milletvekillerinin kürsü dokunulmazlığı sadece kalsın, kalan dokunulmazlıkları kaldırılsın derken aslında ne kadar samimi olduğumuzu da sorgulamamız gerekiyor. Çünkü e, Cumhurbaşkanı'nın danışmanlığı 60 bin lira alacakmıştı. Soracağız bugün, bana üç çağırın, yani kendi başlığımızı yapacağız. Fido'ya soracağız. 60 bin lirayı ne yapacaksın? Yani sen federasyonda si görevin var. Basketbol federasyonunda. E 60 da buradan Allah bereket versin de. Para bizim ya. Para bizim. Hani o dışarıdan ağaçtan toplanan bir para falan değil. Değil mi? Sorarız onu. Ama ama bizim unutmamamız gereken şu. Evet 60 bin lira. Ee, ne kadar samimiyiz bu hikayede biz? Yani milletvekilleri siyaseten istediklerini söylesin diyor muyuz acaba gerçekten? Ben çok inanmıyorum buna. Yaşayın Elif Hanım, çağırabiliriz, para bizim, parasını biz veriyoruz. Bana İdo'yu çağırın, Mazlum'u da çağırın. <laughs> ben çok istediğimizi düşünmüyorum. Çünkü 2 Mart 1994'te 8 depli milletvekilinin meclisten yakapaça götürülmesinden sonra da Ondan sonra geçen 22 yıl içinde de buna ilişkin bir e, iz, emare görmedik biz. Ben görmedim en azından gazeteci olarak. Yani milletvekillerinin kürsüden dokunulmasını, kürsüden konuşmasının dokunulmaz olmasını isteyen insanlar aslında burada şunu söylüyorlar çoğu. Benim görüşümü paylaşacaksa, benim görüşümü paylaşacaksa, nereden anlıyoruz bunu biliyor musunuz? Bir yayına başlamadan önce genelde çok bakmam aslında ama Bugün şöyle bir denk geldi, e, sosyal medya üzerinde, Twitter üzerinde insanların en çok üzerine abandığı, hani işte trending topic denen hikaye var ya, onlardan bir tanesi güneşin kızları devam etsin. Bu ülkenin büyük sorunlarından biri, güneşin kızları devam etsin. Etsin de ülke elden gidiyor, güneşin kızları devam etsin yine. Yani güneş devam etsin, kızları devam etsin. E, dizideki diğer telmaşa karakterler devam etsin. Hepsi devam etsin eyvallah. Da burada yaşanan, bizi 22 senedir aynı konuyu konuşuyoruz. Milletvekilinin dokunulmazlığı. Kalksın mı bütün milletvekillerine dokunulsun mu dokunulmasın mı? Survivor ayrı bir fenomen. Ama burada problem ismi çok önemli değil. Bu burada geçtiği için söylüyorum sadece. İnsanlar onun için diyorum yani kürsüden konuşulmasını evet ama benim istediğimi söyleyecekse evet. Halbuki bizim bu ayrımı kaldırmamız gerekiyor her şeyden önce. 550 milletvekili toplumun farklı kesimlerinden, farklı görüşlerden, ideolojilerden, dini görüşlerden, etnik kimliklerden, farklı keşke olabilse cinsel yönelimlerden gelmiş insanlar, gelmiş insanlarsa, farklı meslek gruplarından insanlarsa ve onların hepsi temsil edilmeli. O yüzden burada bunun bir önemi var. Ama bunu yapamazsak bizim dokunulmazlığı kaldırmamız sadece dönemsel olarak güçte, güce sahip olan, iktidara sahip olan kimse onun istemediklerinin dokunulmazlığının kaldırılması haline gelecek. Bugün HDP. Yarın, yarın başkası olacak. Yarın başkası olacak. Peki o zaman bugün dokunulmazlıklar kaldırılsın diye bağıran insanlar buna razı olacaklar mı? Hiç zannetmiyorum. Ve eğer böyle olacaksa, eğer böyle olacaksa dokunulmazlıkların şu anda kaldırılmasını tartışan insanların samimiyetini sorgulamak hepimizin birinci görevi. Doğru mu? Kime göre? Hepsi kaldırılacak derken sadece hani HDP'lilerin, CHP'lilerin bilmem ne parti anlamında söylememek lazım. Hangi görüşten gelirse gelsin milletvekilliği o kürsüye çıkarken sadece görüşünden dolayı eleş, eleştirilemeyeceğini bilmek zorunda. Ki rahat davranabilsin. Olsa böyle bir şey olmuyor. Bize uygun olmayan insanların, o an için sevmediğimiz insanların dokunulmazlıkları, dokunulmazlıkları kalksın istiyoruz biz. Ama bunun sonu yok. Gördük, 22 yıl önce gördük. Ne insanları dokunulmazlıklarını kaldırarak yaka paça arabalara atmak, onlara eziyet etmek, 22 yıl boyunca defalarca partilerini kapatmak çözüm oldu. Ne de gücü daha sonra ele geçirenlerin, başkalarından intikam almak üzere bu dokunulmazlıkları savunması bir sonuç verdi. Bu mecliste Merve Kavakçı'nın dışarı atılırken o gün yaratılan içerideki o kargaşa, gürültü, infial adına ne derseniz deyin. 2007 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında o dönemin kudretli hukukçularının uydurdukları, uydurdukları deyip altını çiziyorum, 367 kararıyla bir kez daha tescillenmişti. Peki o günden bugüne geldikten sonra meclis nasıl değişti? Merve Kavakçı'nın kız kardeşi milletvekili biliyorsunuz. O gün dışarı çıkartıldı, kıyafetle oturuyor ayrıca içeride. 367 kararı uygulanabildi mi? Hayır. Uygulandı, dönüldü. İkinci turda Cumhurbaşkanı bir daha seçildi. İkinci kez yapılan seçimde bir daha seçildi. Yani bu bize bir şey sağlamıyor. Bu bize bir şey sağlamıyor. Bunlar dönemsel intikamlar. Doğru Emre Bey. Bu dönemsel bir intikam. Çünkü biz hep güce tapıyoruz. O anda güçlüyse bize yakın olan ya da biz güçlüye yakın hissedebiliyorsak kendimizi var olan koşulları kullanmayı tercih ediyoruz. Değiştirmek yerine. 1982 Anayasası gibi faşizan bir yapının, faşizan bir düzenlemenin bugün hala üzerinden 34 yıl geçmişken korunuyor, kullanılıyor olmasının başka bir gerekçesi olamaz bence. Vekile dokunalım da vekile dokunmaktan gerçekten korkmayacaksak, vekil dokunulmaz olduktan sonra konuşmasından rahatsız olmayacaksak dokunalım. Yoksa insanlar semiyetsizlik yapmasınlar. Yani ben çok istediklerini düşünmüyorum. Sadece vekillerin, parti liderlerinin falan değil, halkı nasıl? Burada hep ne konuşuyoruz biz? Yani dalkavukluğun her kötüsü kötü ama en kötüsü, en kötüsü halk dalkavukluğu halk böyle istiyor diye onun üzerinden iş çevirmek. Oysa gerek yok buna. Önce bunu oluşturmamız gerekiyor. Vekile dokunalım. Evet oraya gelirken sadece kürsü dokunmazda olduğunu bilsin ama o kadar. Ve dışarıda insanlar kendisini eleştirdiği zaman onlara desin ki diyebilsin ki o rahatlıkla. Bana oy verdin. Bana oy verdin. Bugün eleştirilen parti üzerinden dokunulmazlıkların tartışıldığı parti HDP 6 milyon oy aldı. İnsanlar bunu unutuyorlar. Bunu unutuyorlar. Sanki yokmuş gibi davranıyorlar. Neden? Güneşin kızları devam etsin. Güneşin kızları devam ederse hayat çok rahat gidiyor çünkü. Yüz kız açı suçları aç, dokunulmazlığa gereksinim var. Yani şöyle, ee, dokunulmazlık konusu geçmişte yaşadığımız tecrübelerle kıyaslanıldığı zaman o günler akla geldiği için vallahi çay bende de var sağ olun Filiz e, ee, içiyorum. O günlerle kıyaslandığı zaman evet. Yani insanlar mesela şu konuşulmuyor. O gün insanlara rahatsızlık veren isimler. 1994 yılında belki toparlayalım yani ama 1994 yılında unutulan bir şey var. Ee, o gün dokunmazlığı kaldırılan 8 milletvekiliyle birlikte aynı gece aynı gece Hasan Mezarcı da evinden alınmıştı. Evinden alınmıştı. alınmıştı. Şimdi bu bana yakın, bu bana uzak. Böyle değerlendirirsek bizim demokrasiye ulaşma şansımız yok. Birimiz için olan hepimiz için olacak. Hep diyoruz yani demokrasi pis, kusura bakmayın boktan bir rejim aslında. Yüksek düzeyde, yüksek düzeyde tahammül gerektiriyor çünkü. Sana olanın, kendin için istediğinin başkası için de istemeni gerektiriyor. Yani asan mezarcıdan hoşlanmıyorsun. Ben de hoşlanmıyorum görüşlerinden zerre kadar az etmiyorum. Söylediklerinin yüzde birinin samimi olduğuna inanmıyorum. O gün de inanmıyordum, bugün de. Ama statüsü, statüsü aynı. Ona niye dokunuyorsun o zaman? Neden? Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Ben mi at gözlüğünü çıkartayım? Tam tersinden zaten at gözlüksüz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Bugün eee, Belki Nelvan'ın ölüm yıl dönümü. Ee, o kadar üzünlü bir hikaye ki üzerinden geçen zaman bu üzünü azaltmıyor maalesef. Ufacık bir çocuk, ufacık bir çocuk. Ardından ne kadar yazılıp çizilse de fotomontajlarla montajlarla, 50 e, yaşında adamların vücuduna kafası monte edilerek bak aslında çocuk değildi o denilse de utanmazlık yapılsa da e, o bir terörist de denilmeye çalışılsa da Gerçeğin ortaya çıkmak gibi bir huyu var ve olayın hemen ardından yani Berk'in Elvan'ın e, vurulmasının ardından neyin ne olduğunu gösterecek çok fazla delil ortaya çıktı size güle güle. Hakikaten abuk sabuk konuşmaya başladınız artık yer yok burada muhtemelen başka bir yerden devam edin siz. Ee, gitmişken şey, Hido'yu çağırdın, bana Hido'yu çağırdın. Oradan, Hido'dan bir şey istiyorum, 60 bin lira maaş veriyormuşuz, bir su falan getirsin hiç olmazsa. Bugün Berkin Elvan'ın ölüm yıl dönümü. Ama Berkin'le birlikte, onun ardından söylenenleri hatırlamamız için de gereken bir gün bugün. Sadece o gün değil. O insanı, annesini ardından gözyaşı döken hastane önünde bekleyip, o komanın ardından, Hayatını yitiren evladının ardından gözyaşı döken anneyi, kalabalıklarda yuhalatanları da unutmamak için bugün önemli bir gün. Bugün önemli bir gün. Evet yani ama bu klasik bir Yavuz Bingöl saçmalamasıydı ya. Bence çok ciddiye almamak lazım. Çünkü e, adam karşılığını aldı mı? Aldı. Look at the hidayet. Sadece o kadar söylüyorum size. İdo da aldı. Herkes aldı vallahi indiren indirene. Neyse. Yapmamışlar. Şu anda daha 50 civarında baş danışman var. Ee, şey gelmemiştir. Sıra gelmemiştir. Hidayetle Hidayete basketbola ilişkin fikirlerini danışacak ya Sayın Cumhurbaşkanı. Hani beraber sıkılınca çöp kovasına kağıt atacaklar. Ee, Yavuz Bingöl de muhtemelen saz çalıp türkü söyleyecek. Ama saz çalıp türkü söylerken ee, türkülere ettiği ihaneti nasıl unutturacak nasıl unutturacak onu bilmiyorum hadi çok uzattık bugün o saat 9.22 geçiyor artık kapatmanın toparlanmanın zamanıdır çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için evlerinize iş yerlerinize konuk ettiğiniz için benimle şu anda bulunduğum mekanı paylaştığınız bu e, yayın içinde görüşlerinizi benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize değer verdiğiniz için ve bugün birazdan gazetelerle bir 5 dakika sonra Obama Erdoğan için öyle demiş. Var var gazeteler var 5 dakika sonra. Bugün gazetelerde öyle bomba haberler var ki. Öyle bomba haberler var ki. Hatırlıyor musunuz? Geçmişte Kurtlar Vadisi'nde çakır karakteri. Öldükten sonra gazete ilanları falan verilmişti. Bu ne zaman oldu yaklaşık? 15 sene olmuş mudur? 10 sene temiz. Bakın 10 senede hiçbir şeyin değişmediğini göreceğiz bugün gazetelerde. Hani burada bu kadar anlatıyor ya insanlar. Demokrasi, işte aşığı, siyaseten özgürlük istiyoruz falan. Bunların %80'i yalan. Güneşin kızları devam etsin. Hayat için çok daha çarpıcı bir slogan birçok insan için. Neden biliyor musunuz? Gazetelerde anlatacağım size, göstereceğim. Ve bu sadece halkın dolduruşu değil, Halk kavuklarının da dolduruşu. Çünkü onlar da gazlıyorlar, hoşlarına gidiyorlar. Çok hoşlarına gidiyor bu işler. Onları da konuşacağız. Bir beş dakika sonra ben burada olacağım. Ee, eğer uygunsanız o yazıya, o yayına. Değilseniz pazartesi sabahki artık evden yapacağımız, çalışma odasına gireceğimiz, kütüphanenin önünden olacak ee, yayına bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize bir kez daha. Ve o yayınları birlikte yapmaktan dolayı ne kadar mutlu olduğumu da anlatmak istiyorum. Çünkü hem burada gelen görüşler hem buradan destekler. Bunlar son derece önemli. Hı, Atarlı kanka yine gelmişsin. Bence sen yine gelmişsin. Hoş geldin. Hani bir yerden geldiğine göre sen gelmişsin. E, yayınlar kayıtlı zaten arkadaşlar. YouTube üzerinde Ünsal Ünlü hesabında ilk günden bugüne bütün yayınlar var. E, onun dışında mediascope.tv adresinde var. Ve bu bir podcast uygulamasına geçtim. Biliyorsunuz hani ses dosyasını öyle düşünün. Ses dosyasını takip etmek. Hani isterseniz cep telefonunuza indirip daha sonra dinlemek üzere. Onun e, internet kota kullanımında bunun yarısı sayesinde Çünkü çok öğrenci arkadaşlarım var. Onlar için biraz. E, onu da SoundCloud. SoundCloud ya da e, iTunes üzerinden. Ünsal e, diye aratabilirsiniz Günlük yayınlar var. Hepsi var merak etmeyin. Yani kayıt dışı. Kayıt dışı işimiz yok bizim ya. Biz ne yapıyorsak herkesin ortasında yapıyoruz. Ee, perde gerisinde iş çevirenler düşünsün onu. Bizim bir alakamız yok o hikayeyle. Hadi artık müsaade. 5 dakika sonra görüşeceğiz. Bu yayında medyascope.tv adresinde bir yarım saat kadar sonra izleyebilirsiniz. Ee, ben ölmezse akılırsam yarım 5 dakika sonra ya da pazartesi sabah saat 9'da burada olacağım. Siz de orada olursanız birlikteliğimizin bir anlamı olacak. Çünkü biz sesimizi yükseltmezsek bize sürekli yalan söyleyen insanların sesleri çok yüksek çıkıyor. Ve doğruymuş gibi sesleri çok gür olduğu için kendi aralarında bir efsane yaratıyorlar. O biz hepimiz biliyoruz. Yalan söylüyorlar. Yalanlarını hakaret etmeden, küfretmeden yüzlerine vurduğumuz zaman da bu işin azalacağından eminiz. Hadi tekrar görüşeceğiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.